Şimdi Türkiye'de şu anda toplamda dosya bazında 2024 Ocak ayı itibariyle 15 milyon 298 bin 417 dosyadan emekli aylığı alanlar var.
Hı.
Kendi primleriyle emekli aylığı alanların sayısı, bunlar ay ay değişebiliyor bu veriler. 11 milyon 561 bin olmuş Türkiye'de kendi primleriyle emekli aylığı alanlar. Geriye kalanlar dul yetim aylığı alıyor. Mesela yetim aylığı Almanya'da yok ama Türkiye'de var. Orada sosyal yardımlar daha fazla. Şimdi Türkiye'de emekli sayısına baktığımız zaman çok fazla emekli varmış gibi gözüküyor. Normalde 11,5 milyon emekli ama dul yetim aylığıyla beraber 16 milyon kişi emekli aylığı alıyor. Aynı ülke nüfusuna sahip Almanya'da kaç kişi emekli? Almanya'da <clears throat> 23 milyon 645 bin 214 emekli var.
Wow.
Almanya'daki emekli sayısı 23 milyon 645 bin. Bizde gerçek anlamda emekli sayısı 11 milyon 500 bin.
Neredeyse
Yani Almanya'daki emekli sayısı Türkiye'deki emeklilerin iki katı emekli var. Şöyle bir söylem var. Türkiye emekliler cenneti. Herkesi emekli ederseniz kardeşim bu hükümet ne yapsın? Devletin gelirleriyle emeklilere aylıklarını nasıl ödesin diye bir söylem var ya.
Evet.
Bu söylem doğru bir söylem değil. Yanlış ve yalan, bilmeden emeklilere bir iftira, emekli aylıklarının daha da düşük olması gerektiğini söyleyenlerin, emeklilerin sayısının daha az olması, yani emekli edilmemesi gerektiğini söyleyen ve bu konulara çok hakim olmayan kişilerin algılarıdır bu. Bu bir algı.
Evet.
Şimdi Türkiye'de ben hep size şunu söylüyorum Şebnem Hanım. Diyorum ki emekli sayısına bakmamak lazım. Çalışan sayısına bakmak lazım.
Hı hı.
Türkiye'de kayıt içi çalışana bakmak lazım. Kayıt dışı çalışanlarla da bizim işimiz yok. Kayıt içinde kaç kişi var? Mesela Almanya'da bizim nüfusumuz aynı. Bakın Alman nüfusu yaşlı. Bizim nüfusumuz genç. Nüfusumuz da hemen hemen aynı. Hatta bizde daha fazla oldu nüfus. Almanya'da toplam nüfusun 44 milyonu çalışma hayatının içinde. 44 milyonu. Bizde ne kadar? Bizde şu anda 24 milyon 700 bin, 25 milyon diyebiliriz. Bunlardan da bizim 1,5 milyonu stajyer ve kursiyer, onlar adına da prim yatırılmıyor. Yaklaşık bizde 23 milyon kişiden prim alınıyor. Bakın bizde 23 milyon, Almanya'da 44 milyon.
Hı hı.
Almanya'da 44 milyondan prim alınırken herkes de doğru bildiriyor. Türkiye'de 23 milyondan prim alınırken 8 milyonu da doğru değil zaten.
<unintelligible>
Aldığı rakamlardan devlete bildirimleri yapılmıyor. Eksik bildirim yapılıyor. Aylığı 30 bin lira asgari ücretten gözüküyor.
Doğru.
Türkiye'de denetimler çok az. Türkiye'de şu anda emekli sayısı sorun değil. Türkiye'de sorun olan kayıt dışılık. Kayıt dışı çalışanların fazla olması, kayıt içi çalışanların az olması. Şimdi ülkelere göre baktığımızda mesela Fransa'da 20 milyon 922 bin emekli var.
Hepsi bizden fazla.
Bizde kaç emekli? Bizde 11,5 milyon emekli var.
Evet.
Fransa'da 21 milyon emekli var. Başka ülkelerden örnek vereyim. İtalya'da 15 milyon emekli var. İtalya'da da 23 milyon çalışan var. İsviçre'de, bakın İsviçre'de 3 milyon 145 bin emekli var. Kayıtlı çalışan da 5 milyon 167 bin. Zaten 7 milyon nüfusa sahipler. Ama bakın 7 milyonluk nüfusun yarısından fazlası neredeyse ya da yarısına yakını emekli.
Yani.
3 milyon 145 bin yarısı emekli. Şimdi onlar da nüfus yaşlanmış, bizde nüfus genç. Aslında Almanya'da 45 milyon kişi çalışma hayatının içindeyse bizde 50 milyon kişinin çalışma hayatının içinde olması gerekiyor. 50 milyon kişi çalışma hayatının içinde olursa gerçek anlamda daha fazla üretebiliriz. Türkiye'de gerçek anlamda 35 milyon kişi çalışma hayatının içinde, yaklaşık olarak 10-12 milyon kişi kayıt dışı çalışıyor. Bakın bu rakamlar çok, çok ciddi rakamlar.
Yani
Bu rakamları hiç kimse paylaşmıyor. Herkes kafayı takmış emeklilere. Herkes emeklilere kafayı takmış.
evet.
Şu emeklilerin neden işte emekli sayısı çok, devlet nasıl baksın emekline? Ya kardeşim Almanya bir taraftan emeklisine para veriyor. Bizim iki katımız emeklisi var. Sosyal yardımları var. Var da var. Onda niye var bizde yok? Çünkü onlarda üretim tam anlamıyla üretim var. İstihdam var. Doğruluk var, dürüstlük var. Bizde doğruluk ve dürüstlük yok.
Ne yazık ki ve bu.
Bundan kaynaklanan biz bir sorun yaşıyoruz. Ya bizim sistemin köklü değişikliklere ihtiyacı var. Gerçekçi bir sosyal güvenlik sistemine hem devlete hem işverene, en önemlisi çalışanlara, emeklilere yararlı olacak, o kişileri heyecanlandıracak, daha çok çalışma azmini arttıracak, tam kapasiteyle çalışmayı sağlayacak bir çalışma hayatına, bizim çalışma hayatı sistemine ihtiyacımız son derece hızlı bir şekilde yasal düzenlemeler yapılarak bizim böyle bir uygulamaya geçmemiz lazım.